Asır Yolcusu. Kandil yaktım yazarken şiirimi tüm zerremle. Likörü değiştim dertli masamdaki zemzemle. Olgunlaştım hasbihal ederken bir sersemle. Daldım bir yolculuğa, gidiyorum bir kalemle. Manasız bir hırsla yaparken yanlış manevra, düşmüşken çukurlara çıkarıverdi Mevla. Bulamadım zaten ondan başka derde deva. Dedi ki cefa çekmeden yaşayamazsın sefa. Yaptım özeleştiri kendime, karışsın sayfalar. Bugün yalan oldu dostluklar, kurduğum tayfalar. Tek kaldım kafilede ben, ölüp gitti tüm vefalar. Canımı yakmıyor artık, gidip de dönmeyen vedalar. Karalar bağlamıyorum artık, çok zaman devirdim. Noktalamam gerek, fazlasıyla evirip çevirdim. Son dem yaklaşırken hedefime bir ok gibi gerildim. Asr-ı saadete kavuşma arzusuyla dolu ümidim.